Selamlar millet, ben Sinan Hamamsarılar. Umarım keyfiniz yerindedir. Bosch ev aletleriyle beraber gerçekleştirdiğimiz En Güzel Evde video serisinde yeni bir tarife daha sizlerle birlikteyim. Bugün size benim çok sevdiğim fudge tarzında, dolayısıyla daha böyle çiğnemelik tarzda bir brownie tarifi vereceğim. Hadi tarife geçelim. Malzemelerle ilgili tüm detayların aşağıdaki açıklamalar bölümünde yer aldığını söyleyerek artık tarife başlayabilirim. Bu tarif için erimiş tereyağı kullanıyorum. Erimiş tereyağımı Optimum mutfak makinemin karıştırma haznesine döktükten sonra sırasıyla tüm malzemeleri eklemeye başlıyorum. Elimde güzel bir koyu kakao vardı. Onu ekledikten sonra bu tarifin kırılma noktalarından ikisi, önce pudra şekeri, ardından yoğunlaştırılmış sütü ekliyorum. Kabartma tozunu, pekmezi, böyle bir tutam diyebileceğim kadar tuzu, şekerli vanilini ekledikten sonra sadece yumurtanın sarısını ekliyorum. Beyazını eklemiyorum. En sonda çok amaçlı un ekledikten sonra bu tarifi birazcık havalandırmak için karamel çikolata parçaları ekliyorum. Mükemmel sonuç veren Optimum'un 3 boyutlu karıştırma özelliği sayesinde her şey çabucak karıştığı için artık onu daha da yoğurmama, daha da karıştırmama aslında gerek kalmadı. Şu an itibariyle brownie'mizin karışımı hazır. Birazdan hamurun kıvamını size göstereceğim ama şu anda anlatmam gerekirse gerçekten macunumsu yoğun bir hali var. Bu durumun brownie'yi pişirirken başımıza problem çıkarmaması için hem kendime hem de size tavsiyem mutlaka ve mutlaka pişireceğiniz kabın içerisine yağlı kağıt koyun. Yağlı kağıt ile yapışma çok büyük oranda engellenmiş olacaktır. Karıştırma kabından pişireceğim kaba geçerken bile neredeyse nazlanıyor desem hiç yanlış olmaz. Ama merak etmeyin, çıktığında şahane bir hal alacak. Bunun sözünü şimdiden veriyorum. Bütün bu işlem tamamlandığına göre artık onu pişirmek için fırına götürebilirim. Bu brownie'yi pişirirken üstünde oluşacak o camsı tabakayı oluşturabilmek için mutlaka ve mutlaka fırınınızın fanlı ayarında bunu pişirmeniz gerekiyor. Ben Bosch Seri 8 Ankastre buhar destekli fırınımın 4D sıcak hava özelliğini kullanarak 40 dakikada 160 derecede bu brownie'yi pişiriyorum. Şahane oldu. Brownie dinlendi. Ben onu kestim ve karşınıza geldim. Bana sorarsanız bu tarifin bir iki tane kırılma noktası var. Yoğunlaştırılmış süt kullanmak bunun o fudge dokusunu yaratan, dolayısıyla daha çiğnemelik dokusunu yaratan en önemli şeylerden biri. Artı üstünün de, duyuyor musunuz? Böyle kıtır kıtır aslında cam yüzey gibi olmasını sağlayan şey de pudra şekeri. Normal şekerle bunu elde edemiyorsunuz. Bir de aslında size şunun gerçek dokusunu göstermek istiyorum. Hadi. Benim bunu sevme sebebim şu. Baksanıza.
Of! Bu gördüğünüz brownie kek gibi değil, dolayısıyla daha böyle yoğun, daha kıvamlı gibi düşünebilirsiniz. Parçalarken de zaten nasıl uzadığını görüyorsunuz. Ben birazdan bunun tadını çıkartacağım. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Bosch ev aletleriyle beraber gerçekleştirdiğimiz En Güzel Evde video serisinde şahane bir brownie tarifiyle karşınızdaydık. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Ben şimdi şunun tadını çıkartacağım. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.